Şöyle güzel bir tekemiz var arkadaşlar. Heh, kaldırdık. Maşallah diyelim. Şöyle. Kaç kilo gelir canlı? yüz yirmi bandında şöyle güzel bir tekemiz var arkadaşlar. Abimin tekesi var. otuz mu dedin fiyata? otuz diyor arkadaşlar. yüz yirmi bandında e, kilo gelir diyor. Canlı baskın. Buna çektiği fiyat e, otuz bin lira arkadaşlar. otuz bin liraya pazarlığın var mı?
Pazarlığımız var ufak olsa.
Kaça biter? yirmi sekize biter mi?
yirmi sekizden aşağı yukarı bitiyor.
yirmi sekize arkadaşlar şu e, yüz yirmi kilo dediği e, tekeyi bitiririz diyor arkadaşlar. Diğerlerine geçersek şu mesela şu kara tekeye kaç dedin? Kara teke var bak ileride. Kaç dedin ona?
on beş lira.
on beş dedin. Şu Beşiktaşlı on dört lira.
on dört lira.
Şu alalı
on beş lira.
on beş lira. Şu
on beş.
Bu fiyatları peki ne kadar pazarlığınız var?
Gelen müşteriyi boş döndürmeyiz. İkramımız olur azıcık da.
Yani illa bir şey yaparım diyorsunuz yani.
Olur, pazarlık ikramı olur.
Anladım. Güzel. Geride daha malınız var.
Yok, elimizde başka kalmadı.
Kalan bunlar.
Ha, malın güzel ki hepsini bitirdin.
Evet.
Tamam tamam anladım. Şöyle arkadaşlar bu mallara çekilen fiyatlar bu. Satıcımıza hayırlı işler, kolay gelsin, bereketli kazançlar diliyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Nasıl yapalım? Teşekkürler abi, eyvallah. Teşekkürler.
Nasıl bugün pazar?
Burası Burdur Tefenni Çavdır'ın hayvan pazarı. Pazarımız güzeldir.
Çavdır hayvan pazarı.
Çok eskiye dayanır. Bu kuzularımız beslemelik kuzudur. Fiyatları sekiz, sekiz buçuk, dokuz. En güzelleri on liraya kadar gider.
Hı hı.
Elimizden geldiğince her zaman üreticinin yanında olmaya çalışıyoruz. Köylerden, çobanlarımızdan topluyoruz. Değerli çobanlarımızdan hayvan pazarlarına indiriyoruz biz de. Hani herkesin, birbirimizin işini görmeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Devlet de yanımızda destek olsa bu işler daha güzel olacak inşallah. Yani şükür diyelim, bugünümüze şükür.
Bugün satışın oldu mu peki?
Bugün olmadı abi.
Bugün olmadı. İnşallah yarın ertesi gün olur.
İnşallah nasip diyoruz.
Veya ahırında bağ şeyinde olur.
Tabii ki de canım, nasip.
Tekrardan hayvanların şöyle fiyatlarını bir gözden geçirir misin? Beri yanaştırma şansın da varsa. Şöyle arkadaşlar şu hayvanlara. Fiyat nerelerde dedin?
Abi mesela bu kuzuya dokuz buçuk lira diyoruz.
Dokuz buçuk diyorsun.
Evet.
Pazarlığıyla biteri.
Pazarıyla biter sekiz buçuk.
Peki toplu alımda hepsini birden alacağım dedi adam. Tek mal başı kaça gelir ortalama?
İşte o zaman sekiz buçuk. Hani seçmeci mesela bir tanesini alalım dedim de o zaman on lira derim.
Sekiz buçuğa verirsin.
dokuz, dokuz buçuğa ver.
Verirsin.
Aynen.
Ama toplu alımda sekiz buçuğa bırakacaksın.
Tabii toplamında sekiz buçuk bu kuzu.
Peki bu malın hakkında senden bilgi almak isteyen olursa diye telefon numaranı söyler misin?
sıfır beş yüz kırk bir üç yüz altmış üç elli beş kırk yedi. Yerimiz Burdur Tefenni Hasan Paşa'dadır çiftliğimiz. Herkesi bekleriz.
Bu, bu mallar için arkadaşlar İlgili telefon numarasından arkadaşımıza ulaşabilir. Diğer malları için de bilgi alabilirsiniz. Kendisine hayırlı işler, bereketli kazançlar, kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim.
Malbadağ'ındayız arkadaşlar. Güzel Fransalar var. Fransalar burada pek bulunmaz arkadaşlar. Yine teklif vardı. Fransalara kaçar çekiyor usta?
yüz bin lira.
Yüzer bin lira.
Evet.
Kilo kaçar gelirler?
Yüz bin lira değil, üç yüz bin lira.
Ha, üçü beraber yüz bin lira.
Kilosunu tam net bilmiyorum şimdi zaten.
Şöyle arkadaşlar, bir şey yapmadan gidersek, rahatsız etmeden girersek. Açamadım <laughs> arkadaşlar babo. Şöyle arkadaşlar, üç tane ile de Fransa ırkı var arkadaşlar. Abimizin e, değişime göre bu üç e, ile de Fransa'ya çekilen fiyat arkadaşlar, üçüne beraber toplu alımda yüz bin T L arkadaşlar. Kilo tahmini bulunamadığını söyledi. Siz şeye bir bakın. Bir tane keçi var. Anam, keçi bizi sakatlayacak. Çıkalım. Anam anam anam. Keçiye kaç diyorsun abi bu? Teke herhalde. Şimdi buna kaç diyor?
yirmi lira.
Buna yirmi diyor. Maşallah bizi süzeceği ya, korktum. yirmi lira diyor. Peki ufaklıklara ne kadar çekiyor?
Oğlaklar onlar iki yüz kuzulu geçiler var. Onlar on beş lira veriyor.
Keçisiyle beraber iki kuzulu oğlaklar arkadaşlar on beşer lira. Anaları şunlar mı? Sanki.
Evet.
Şunlar şöyle. on beşer diyor. Şöyle. Arkadaşlar. Keçiye yirmi demişti abimiz. Ee, ile de Fransa'nın üçüne beraber yüz demişti. Şeylere de beraber, oğlaklara da analarıyla beraber on beşer lira değil mi abi? Bu şekilde arkadaşlar, abicimize hayırlı işler olsun, kolay gelsin, bereketli kazançlar diliyoruz. Bir grup biraz daha karlı koyun grubu var arkadaşlar. Bunlar da dokuz dokuz buçuk bandında fiyatlar çekiliyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha hayvanlar e, canlı gibi, neşeli gibi duruyor arkadaşlar. Bunlara çekilen fiyatlar e, dokuz on bandında arkadaşlar. Şöyle.
Kaç tane çekildin kuzu koyunu?
Arkadaşlar şu kuzu, şu kuzu ve ortada annesi var arkadaşlar.
Kaçar para?
Buna on sekiz lira fiyat çekiliyor arkadaşlar. Şu kuzu anası var. İleri tarafta bir kuzusu daha var arkadaşlar. Buna çekilen fiyat da on sekiz lira arkadaşlar.
İkisi kaç para oldu?
Şöyle. Şu iki kuzu ve anası çekiliyor.
Onun anası o.
Grubuna e, koyun bölümü var arkadaşlar. Bunlara e, dokuz lira ortalama fiyat çekiliyor arkadaşlar. Şöyle koyun dokuzlar bandında fiyat çekilmekte arkadaşlar. Bu pazarda bu koyunlar yine bu padakta alım satım yok gibi duruyor bu fiyatlara rağmen arkadaşlar. Şöyle bakmak isterseniz.
Bir grup e, koyun var arkadaşlar. Şöyle. Bunlara e, dokuzar lira fiyat istendi ama arkadaşlar abime satış yapamadığı için mallarını artık e, eve götürüyor muhtemelen. dokuzar lira istenmiş ama e, satış gerçekleşmemiş. Artık bir sonraki satışa diyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ben şöyle geçeyim. Maha şeye yüklenecek arkadaşlar. Şu şeye yüklenecek, satılmış. Bunlar arkadaşlar şöyle kutuyu on iki buçuk ara satılmış. Şeyi bitmiş arkadaşlar. Şöyle kutuyu şöyle. Geçi oğlaklar şu grup arkadaşlar on ikişer liraya satılmış. Alıcıya satıcıya hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Yeni satış yerine gidiyor. Bir grup öve sever arkadaşlar. Altınbaş, sarıbaş ismi de veriliyor. Bunlara çekilen fiyat arkadaşlar dokuz on bandında. Yani şu şekilde. Ama anladığım kadarıyla burada da e, pek bir e, satış yok gibi görünüyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bu öve sever e, dokuz on bandında fiyat çekiliyor. Müşterisine göre, pazarlığına göre e, değişken fiyatlarla. Arkadaşlar e, haftayadan itibaren bu e, Çavdır Pazarı arkadaşlar bir belli bir süre kapalı kalacakmış. E, gerekçe söyleyen yok. E, resmi gerekçe e, şap hastalığı muhabbeti. Ancak e, kesin olarak bir e, gerekçe söyleyen yok. Belli bir süre, tahminlerce üç ay diyorlar. Pazarın kapalı kalacağı söyleniyor. Alıcıya da satıcıya da yine hayırlı kazançlar, görüşmek üzere diyor.